GDO yani bitkilerin hacklenmesi nasıl gerçekleşti?
Aslında genetiği değiştirilmiş gıdalar, organizma diye geçiyor GDO'nun içinde. Aslında bunlar tarihler öncesinde de vardı. Aslında insan doğası epigenetik faktörlerle zaten sürekli bir değişim içerisinde. Zaten genetiğimiz her geçen gün değişiyor. Eşeyli üreme sistemleriyle daha faydalı gıdalar nasıl elde edilir? Daha az zarar gören ama daha çok büyüyen, fayda zarar ilişkilerine dayalı tarihlerdir yapılan bir şey var bu arada. İşte bu gıdayı güçlendirmek oluyor bazı yerlerde, bazı yerlerde hayvanlarda üremede yine üretimi artırmak amaçlı bir sistem var. Bunun insan doğasına katkıları ve faydaları değerlendirildiğinde de üretimin az, tüketimin fazla olduğu bir sistemde GDO mecburi mi? Evet, mecburi. Ama insan sağlığına nasıl bir etkisi var diye sorarsan genetiği değiştirilmiş organizmaları veya işte yapıların, gıdaların diye sorarsan tabii ki bizim genetiğimiz nütrigenetik faktörlere giriyor. Bu yediğimiz, içtiğimiz gıdalar tamamen nütrigenetik faktörlere girdiği için bizim hücrelerimizin buna alışması, epigenetik olarak bizim alışmamız, psikolojik olarak hücre bazlı, daha doğrusu hücre bazlı bizim bunlara alışmamız biraz zor oluyor. Yani genetiği değiştirilmiş gıdalardansa aslında bizlerin amacı şu olmalıydı: Üretim fazla, tüketim az bir sistem olsaydı biz daha ata tohumları sisteminde maddenin yani gıdanın ham maddesinin daha bozulmadığı, daha laboratuvar alanlarına taşınmadığı, daha kimyasal koruyucularla güçlendirilmediği sistemlerde olurduk. Aslında sistem başından yanlış. Yani insanoğlunun üretiminin fazla, tüketiminin az olması gerekirken bizlerde üretim az, toprak bazlı üretim az veya hayvansal üretim az ama tüketimimiz her geçen gün korkunç bir derecede artıyor ve bu nedenle de GDO'ya mecbur kalıyoruz. Ama GDO farklı bir şey, ata tohumu farklı bir şey, bir de hibrit tohum dediğimiz bir şey var. O da bunların daha da dışında olan bir şeyiz.